Olamaz. Anlatabiliyor muyum? Bu iki şey böyledir.
E tamam işte onu ilahlaştırıp yapmamak lazım yani.
Ne? Bence ben de ben Erdoğan'ın Atatürkçüsüyüm hemşerim.
Şimdi
Erdoğan nasılsa gidiyorsa, Fatiha okuyorsa ben inanmıyorum onun orada durduğuna da, Fatiha okuyup da geçiyorsa ben bundanım. Ben böyle Atatürkçüyüm. Yani orada gidip de bir dakika dine, dinelmektense böyle karşısında saygı durma. Ben bu Atatürkçü değilim. Ben Atatürk'ün düşüncelerini, Atatürk'ün ülkesini korumak, zenginleştirmek, içinde yaşayan halkını, refahını düzgün yapmak, no, refahını üst seviyeye çıkarmak, anlatabiliyor muyum?
Ama Atatürk'ten soğutacağım ben bu akşam.
Ondan sonra o
ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yeter bakalım, yeter yeter.
Atatürk Atatürk bu ülkeyi kurdu dersek ben o zaman çıkarım ne derim biliyor musun? Atatürk kardeşidir derim.
Hani sen yapacaktın?
Atatürk sonuçta Osmanlı'nın bir subayıydı. Askeriydi.
Ben almadım abi.
Yani Osmanlı'nın devamıdır. Devlet yıkılmıştır, güçsüzleşmiştir, farklı bir strateji gütmüştür.
Ben yapsam iyi yapardım ha. Ha.
Sonunda devam eden bir şeydir.
Nusret.
Oo.
Nusret?
Şimdi, şimdi hemşerim Atatürk kurdu demiyorum. Şimdi şu var, dendiyse yanlıştır. Çünkü Atatürk öncülük yaptı.
Benim demek istenen şu enişte çok.
Atatürk